Saygıdeğer Başbakanım, çok değerli misafirler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, bu önemli günde hepinizi en içten duygularımla, saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Çok değerli Başbakanım, saygıdeğer Başbakanım, yapılan kentsel dönüşümlerle artık kentsel dönüşüm insanlarımız tarafından da içselleştirilmeye, kabul edilmeye ve rızaya dayalı, gönüllülüğe dayalı, vatandaşlarımız tarafından talebe dayalı bir kentsel dönüşüm büyük bir beklenti yaratarak oluşmaya başlamıştır. Biz hükümet olarak kentsel dönüşümde kim hazırlıklıysa, nerede rıza varsa, nerede gönüllülük varsa, hangi belediye başarılıysa, hangi belediye hazırlıklıysa o belediyeyle kucaklaşarak beraber kentsel dönüşümü Türkiye'de dalga dalga devam edeceğiz. Bugün biz Gaziosmanpaşa Belediye'miz, hangi belediyemiz çalışkansa, çalışıyorsa biz de siyaset göre gözetmeden o belediyemizle Türkiye'de kentsel dönüşümü başaracağız. Biz Gaziosmanpaşa Belediye'miz, belediyemiz başarılı oldu, onun yanındayız.
Ben İstanbul'a gökten inmedim. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Tarihini de çok iyi bilirim. Ta İmam Hatip yıllarımda buralara çok geldim gittim. Çok arkadaşlarım var. Ve buraların ne halde olduğunu çok iyi bilirim. Çamurdan, bataklıktan o geçilmeyen dönemlerini çok iyi bilirim. Gaziosmanpaşa'ya buralar hep böyleydi. Ama AK Parti belediyeciliği geldi, buralar yeni bir değişim dönüşüm yaşadı. Lütfen bize yardımcı olun. Lütfen bize zorluk çıkarmayın. Zira biz sizin için varız. Bu kentsel dönüşüm projelerini de sizin için, sizin çocuklarınız için yapıyoruz.